Her ne kadar ekonomik bir dünyada bir e, daralma olsa da ben kuyumculuk sektörünün bu hedeflerini tutturacağını düşünüyorum.
Düzenlediği başarılı eğitim ve seminerlerle dikkatleri üzerine çeken İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi, son olarak sektörü Tahkim ve Arabuluculuk Bilgilendirme Seminerinde buluşturdu.
Siz yine tahkimde öyle bir serbestliğe sahipsiniz ki uygulanacak kuralları da tamamen siz belirleyebilirsiniz.
İstanbul Ticaret Odası Meclis Salonu'nda yapılan organizasyonun ilk konuşmasını İstanbul Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Mehmet Develioğlu yaptı. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı Ercan Özboyacı'nın açılış konuşmasını yaptığı organizasyonda, İTOTAM Tahkim Divanı Başkanı Profesör Doktor Hakan Pekcanıtez, İTOTAM Tahkim Divanı Üyesi Doçent Doktor Ebru Şensöz Malkoç ve İTOTAM Genel Sekreteri Senem Bahçekapılı Vincenzi, tahkim ve arabuluculuk konusunda organizasyona katılan sektör mensuplarına detaylı bilgiler verdi.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün İstanbul Ticaret Odası'nda çok önemli bir toplantı vardı. Tabii özellikle sektörümüzün yaşadığı problemlerin bir tanesi de zaman zaman yaşanılan ticaret yapan kişiler arasındaki anlaşmazlıklar. İşte bu anlaşmazlıkların en kısa nasıl çözüleceği yönünde çok önemli bir seminerdi ve tahkim ve arabuluculuk bilgilendirme semineri. İşte bunun detaylarını konuşacağız. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı Sayın Ercan Özboyacı bugün ev sahibiydi. Kendisine toplantının, seminerin ayrıntılarını soracağız. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Ee, bugün evet çok önemli bir seminere ev sahipliği yaptık. Biliyorsunuz biz sektör olarak yüz yıldır kendi içimizdeki problemleri, ihtilafları kendi aramızda adaletine, sözüne güvendiğimiz büyüklerin e, sağ, kestiği kurallara ya da adalete göre uyguladık bu zamana kadar. Ama demin de içeride sunumda dile getirdim. E, artık sektör büyüyor, kurumsallaşıyor, globalleşiyor. Sadece biz kendi içimizde değil, artık uluslararası ticaret yapıyoruz. Ee, nasıl ticarette anlaşmalar ticaretin bir gereği ise zaman zaman hayatın akışında anlaşmazlıklar da oluyor, ihtilaflar da oluyor. Ee, bunların çözümüyle alakalı tahkim ve arabuluculuk e, gerçekten çok etkili, çok hızlı, çok daha ucuz ve verimli bir yol. Ee, tahkimde demin de hep beraber dinledik. Hakemleri kendimiz belirliyor, biliyoruz. İşinde uzman seçtiğimiz kişileri kendi aramızdaki ticarette eğer aramızda bir sorun olursa işte X kişi çözecektir diye baştan belirleyebiliyoruz. Ve bunun neticeleri e, yasal olarak da geçerli oluyor. Evet, bizim kendi aramızdaki yaptığımız işte o eski şeriatlerde de e, bir geçerlilik vardı. Nasıl bir geçerliliği vardı? Siz o söze, işte verilen karara uymadığınızda dışlanıyordunuz ya da işte başka türlü yaptırımlar oluyordu. Bu artık bunun yasal yolu. Sadece içeride değil, demin de ifade ettiğim gibi artık uluslararası ticaretimizde de sözleşmeler, e, Diğer artık endüstriyel patentler, tasarımların güvenliği gibi konular çok önem farz etmeye başladı. Dolayısıyla bu tedbirleri alacağız, bu yolları öğreneceğiz ve uygulamaya başlayacağız. Bugün evet belki beklediğimiz katılım yoktu, daha fazla bir katılım beklerdim. Ama hiç önemli değil. Bunun reklamı ve söylentileri yayıldıkça tekrarı talep edilecek. Biz tekrarını yapmaya hazırız. Hiç önemli değil. E, yeter ki sektörümüzde e, tahkim ve arabuluculuk mekanizması e, daha fazla yayılsın, gelişsin.